Diyelim ki misinanız azaldı. Burada benim azaldığı gibi çok fazla kısa tutmayın. Yani sonuna kadar örmeyin. Bu kadar bırakabilirsiniz. Hemen hemen otuz santim kadar. Bir de boncuk çanta yaparken altına böyle kalın bir örtü koyarsanız daha rahat yapabilirsiniz. Şimdi ben son bağlamamı yapıyorum. Ve telimi artık bitireceğim. Nasıl bitireceğimi göstereceğim. Tekrardan nasıl takacağımızı gösterip ve devam edeceğim. Şimdi burada iki tane azalan telimiz var. Bu telimizi kendi etrafında döndürerek iki teli bir araya getireceğim. Önce üstteki telimi başlayarak devam edeceğim. Boncuklarımın aralarından geçirerek burada tekrar takacağınız yerden bağlamayın. Bunu devam edin. Aşağılara doğru ilerletin. Onun için çok kısa kesmeniz, kesmeyin. otuz santim kadar, yirmi beş otuz santim kadar keserseniz yeterli olur. Yani bir tane teli döndürerek bu uç kısma getirirseniz buradan tekrar tel takacağımız zaman teliniz sığmayabilir. Misinamızın geliş yönlerine doğru içlerinden geçiriyorum. Bu telimi de geçireceğim. Diğer telimi de ikisini aynı yerde buluşturacağım. Ve orada bir bağlama yapacağım. Sonra tekrar birkaç tur daha attırarak devam edeceğim. Bu teknik bütün boncuk çantalarda geçerli. İnciden yaptığınız, boncuktan yaptığınız, kristal boncuklardan yaptığınız, hangi boncuktan yaparsanız yapın, teknik budur. Şimdi misinamın geldiği yönden doğru aşağılara ineceğim. Diğerini de getiriyorum. Sağlamlaştırıyoruz.
Videoların arasında aramanıza gerek yok. Bunu videolarımın arasında gösteriyorum. Ama tekrardan böyle ufak bir video çekmek istedim. Arayan arkadaşlarıma yardımcı olsun diye. Misinamın geliş yönlerine doğru. Şimdi ikisini bir araya getireceğim. Ve orada birkaç düğüm atacağım. Evet, ikisini bir araya getirdim. Çekiyorum ve burada birkaç tane düğüm atacağım. Teknik budur arkadaşlar. Sağlam olması için bu misinanız bitene kadar aralardan devam edin. Ve şimdi tekrar buraya düğüm attığım için hemen alt taraftan geçmez. Büyük boncuğun içinden geçireceğim ikisini de. Burada düğüm attığım için sağlamlaştı. İsterseniz bir tur attırdığınız zaman da yeterli. İsterseniz tekrardan devam edebilirsiniz. Teknik bu. Birkaç düğüm de burada atacağım. Ve benim için bu yeterli. Dediğim gibi isterseniz bunu tekrardan aralarından geçirerek telinizi kaybedersiniz. Bu kadar da yeterlidir. İkisini kesiyorum. Ve görünmemesi için bu ucunu da çakmakla yakabilirsiniz. Gerek yok, açılmak yapmaz. Şimdi nasıl takacağımı da göstereceğim ve videomu bitireceğim. Misinamdan istediğim kadar kesiyorum. Ne kadar yaparsanız. Çok fazla uzun kesmenize de gerek yok. Bu gösterdiğim teknikle yapabilirsiniz. Şimdi ben aynı nerede kaldıysanız kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Biraz küçük boncuklara geçirmesi zor oluyor. Buradaki bir tane boncuğumdan geçireceğim.
Evet. İlk üstteki telimi çıkarttım. Benim boncuklarımın gidişatı da böyle. Bir de buradaki boncuktan geçiriyorum. Sizin boncuğunuzun gidişatı nasılsa aynı o şekilde takacaksınız. Değişik başka hiçbir şey yok. Bir tane de gold olan boncuğumdan geçiriyorum. Evet, benim boncuğumun geliş şekli bu şekilde. Üstteki boncuk, üstteki telime yine boncuklarımı takacağım ve burada birleştireceğim. Benim size göstermek istediğim bittiği yerde nasıl yapıp düğümleyeceğiz ve tekrar telimizi nasıl takacağımızdı. Bunu da gösterdim. Bu şekilde kaldığınız yerden telinizi takıp devam ediyorsunuz. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.